Hayatta her şey dengeden ibaret. Huzurlu, sakin ve sessiz San Francisco'nun ardından sekiz saat süren gece yolculuğumuzun sonunda günahlar şehri Vegas'tayız.
Y'all ready? Uh, Come on. Y'all niggas want it? Y'all niggas get it. Hospital bed, nigga, get admitted. My niggas got it. Y'all niggas want it. Put a knife in your shirt. Hurt, don't it? Now this the hottest beat of the year. Say yeah, yeah. Ready to start wildin' in here. Say yeah, yeah. Rockin' with Saigon this year. Say yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Why y'all wanna make me get back on my bull job? Even though I hang with the gang of those good guys. We don't fear no man. Play like you Conan. I'ma have your whole fam saying they goodbyes.
Yani şu an ölüyoruz yani.
I might be the wrong one to try to intimidate.
Kasinoyu alacağım bu gece, kasinoyu.
If some shooting is going on, I'ma participate. If some looting is going on, I'ma participate.
Vegas garip bir yer diyebilir miyiz?
Cause I'm tired of seeing the designs on the dinner plate. Need some food on it, lasagna, interstate. So I'ma move on it. Piranhas infiltrate your feel like the Navy SEAL. The real Shady Bill, we the ones crazy real. That ain't just the way we feel. These are facts, you can even act.
Kazanacak çok paramız var.
Or you can check my hood credit score on Street Equifax. Yeah. This is what I suggest. If you the truth, nigga, take a lie detector test. Yeah.
Dün akşam çekim yapmadığımız üzere, anlaşıldığı üzere e, kaybettim. Ece kızgın. Hava sanırım kırk beş derece falan şu anda. Bugün e, hedef dün kaybedilen paraları geri almak. Yarın da e, artıyla Vegas'ı tamamlamak. Kazanacağız. Bu gece kazanacağız, inanıyorum.
Çölün ortasına kurulmuş insan yapımı bu şehri ya seversiniz ya da sevmezsiniz. Evet, belki yapay, abartılı, gürültülü ama yine de limitlerin olmadığı bu şehri çok sevdik biz. Şimdi de Vegas'a dört saat mesafede olan Grand Canyon'a doğru yola çıkıyoruz. Grand Canyon'a giderken yolumuzun üstünde olan dünyanın en büyük barajlarından Hoover Dam'e de uğruyoruz.
You've ever seen before.
And I am frightened all the time, and I, I never seem to want to even step out of my
Günaydın.
Günaydın.
Ee, Hoover Dam'e geldik.
'cause there's no one else
Bizim Ömerli Barajı'ndan sonra dünyanın en büyük ikinci barajı.
I pick up a piece and I put it in pencil that I can need you
Karşıdaki böcek gibi olanlar insan.
and I feel so
Odaklayın. Bir insanı şöyle aşağı yavaşça indireyim, kaç katı şey oldu.
when it's time I lost my mind. So if these words reach you, you shall remember what to do.
Bildiğim film stüdyosundan daha güzel yani.
And if these words don't exist yet, then forget that I tried to reach you and I tried to tell you that it was true. Mm. Regarding all the things that I promised
Cihan'la Nazlı'nın çok methettiği In-N-Out'a gideceğiz.
forget the last thing on your mind, that part of the plan.
Burası çok iyiymiş ya. Keşke.
And dear, I
Grand Canyon iki buçuk saat falan ama çok yorulduk yani orada. Sürekli helikopter var. Onlar da bence onlar mı rüzgar yapıyor ya? Onlardan da olabilir. Öyle Vegas bitti. Vegas'ı özleyeceğiz. Bu arada bugün yine oynadık. Sabah sekiz buçukta kasinodaydık yani. Ve
if these words reach you, you shall remember what to do.